Kedigiller familyasından jaguar nasıl bir hayvan, özellikleri neler? Panthera cinsinin dört büyük kedisinden biri olan bir yeni dünya memelisidir. Diğer üç büyük kedi, eski dünyanın kaplan, aslan ve pars'tır. Kaplan ve aslandan sonra en büyük üçüncü kedi olan jaguar, Batı yarımküresinin en büyük ve en güçlü kedisidir. Jaguar günümüzde Meksika'dan Orta Amerika'ya ve Paraguay'ın güneyiyle Kuzey Arjantin'e kadar dağılan bir alanda bulunmaktadır. Jaguar genel olarak yalnız dolaşan, avını izleyip pusuya düşüren bir avcıdır ve avını seçerken fırsatçı davranır. Jaguar, diğer kedilere göre bile oldukça kuvvetli bir çeneye sahiptir. Kuvvetli çenesi sayesinde zırhlı sürüngenlerin kabuklarını deler ve memeliler arasında sıra dışı olan bir öldürme yöntemi kullanır. Böyle ölümcül darbeyi indirmek için doğrudan avının kafatasını iki kulağının arasından ısırır. Jaguar kelimesinin etimolojisi tam olarak belli değildir. Onca sözcüğünün, hayvanın güçlü pençeleri nedeniyle çengel ya da kanca olduğu söylense de en doğru etimolojik yorum basitçe hayvanın Portekizce ismi olan oncadan geldiğidir. Jaguar Panthera onca, Panthera cinsinin yeni dünyadaki tek temsilcisidir.